Ahmet ve Asaf aralarında üzerinde sayıların yazılı olduğu balonlardan birer tane patlatacak şekilde oyun oynayacaktır. Her oyuncu patlattığı balonun üzerinde yazan sayı kadar puanı kendisine, sayının kendisi hariç pozitif tam sayı çarpanlarının toplamı kadar puan rakibine yazılacaktır. Örneğin Ahmet on iki, Asaf yirmi sayısının yazılı olduğu balonları patlattıklarında oyun sonunda Ahmet toplam otuz dört, Asaf otuz altı puan aldığından oyunu Asaf kazanır. Buna göre Ahmet kırk yazan balonu patlattığında Asaf aşağıda numarası verilen balonlardan hangisini patlatırsa oyunu kazanır. Bu tarz sorularda e, futbol maçı gibi düşünüyorduk. Atılan goller gibi e, iki tane maç yapacaklar. Hangisi toplam gol sayısı daha fazla atar diye. Burada farka bakıyorsunuz. Yani kırk e, balonu patlattığında kırk dışında ne olacak? Diğer bölenlerine bakacağız. bir, iki, dört, beş, sekiz, on ve yirmi. Topladığımız zaman otuz, kırk, e, bunları topladığımızda elli. elli puan rakibine verecek. kırk eksi elliden eksi on puan. Yani on puan geride. Şimdi yirmi dört için bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, altı ve sekiz. Şimdi bir de on iki vardı. on iki, sekiz, yirmi, otuz, otuz altı, otuz altı puan geriye düşerse bu eksi on iki puan oluyor. Oyunu kazanamaz. otuz iki için baktığımız zaman bir, iki, dört, daha sonra sekiz ve on altı topladığımız zaman yirmi dört, yirmi sekiz, otuz, otuz bir oldu. otuz bir çıktığı zaman o zaman buradan da artı bir puan alacak. Yani rakibe daha az puan veriyor. O yüzden cevap Bursa oluyor.